Şimdi sizlerle bir arkadaşımla beraber video çekeceğim. Hmm, iki bin yirmi bir. Şimdi izleyelim bakalım nasıl bir şeymiş. YouTube'a geldi.
YouTube'a geldi.
Yanımda bir tane arkadaşım var şu anda. Size o arkadaşımı göstereceğim.
The Brawlies are starting in a minute.
Şimdi size o arkadaşımı göstereceğim.
Where is Danny? The Brawlies are starting in a minute.
İşte böyle arkadaşım. Şimdi bunu kapatıyorum gösterimizi. Arkadaşlar. Bekle. Brawl Stars videosu.
Come on, Danny, pick up.
Video çekiyorum.
Where to? The Brawlies. Right away, sir.
Bekle.
Right on time.
As always.
Videomun kasması için beklemen gerekiyor.
Welcome to the Brawlies, where we celebrate the best community ever.
This is where we say thank you to all the players who help us make Brawl
Evet, şimdi bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Ben bunu böyledir zannetmiyordum. Şimdi başlayalım oyunumuza. Arkadaşlar şimdi tek hesaplaşma değil. Çift hesaplaşma varsa.
Feel the power of music.
Arkadaşlar bir de kardeşi var yanımdakinin. Ondan aha bakın karakter açacağız. Sizin karakter açıyorum.
Just will fix it.
Jessie açtık arkadaşlar Jessie'm. Burada da kutu var sanırım. Hayır, elmasmış. Elmas açıyoruz. Tamam.
Hadi oyuna başlayalım.
Bir tane daha şey var. Bekler misin? Arkadaşlar yokmuş. Hadi oyuna başlayacağım birazdan. Ama şurada yeni şeyler varmış. Onları açalım. Şuna basalım.
Time for trouble.
Basıyorum.
El Primo!
Burada da bir şey var herhalde düşünüyorum ben. Wow, yeni bir sürü şey var arkadaşlar üstünde yeni yazan. Hemen yükseltiyoruz.
Ne oluyor buna? Hadi.
Bekle.
Oyuna gidelim mi?
Evet, bunu yapalım. Bekler misin? Şimdi gireceğim. Kutu açacağım. Hadi hadi lütfen. Yedi. O farklı tabii çok güzel. Tamam, şimdi oyuna giriyoruz. Duello yapacağım.
Hadi. Bir de ne?
Bekle.
Hadi.
El Primo is here.
Hadi.
El Primo!
Ben de. <laughs>
Yaklaşır mısın? Bekle.
Sin dolor no hay gloria.
Kazandım. Şimdi oyna bak. Karşı rakibe vur, tamam mı? Buradan vuruyorsun. Git şimdi. Bekle, daha vurma. Git. Karşıya git. Heh. Vur. Vur buna. Geri gitme. Karşıya git. Karşıya git. Vur. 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 Heh. Kazandım. Kazandık. Woohoo. Ver bakalım. Ah.
Kaybettiler.
Kazandık. Bunlar kaybetti. Biz kazandık.
El campeón!
Woohoo. El Primo. Beş savaş kazandık. Tekrar oynayalım bence.
Hadi çavaş kal. Hadi çavaş.
Hadi gel. Duello yine.
El Primo!
Hadi bakalım. El Primo ile ben çok güzel oynuyorum sanırım.
Face of Fury!
Dövüş hazırım. Yanlış adamı seçtim be.
Bir de ben.
Bekle. Sen daha değil.
Bir de ben.
Bir durur musun? Ben bir daha oynayacağım, sana vereceğim sonrasında. Bundan sonra sana vereceğim. Bekle, tamam.
Punch, punch, punch! El Primo!
İşte. Şimdi sana vereceğim. Hadi bakalım.
Primo Punch!
Bekle, daha çıkmadı. Vurma.
Soy el mejor!
Bak, bak ama hayır hayır oradan değil, oradan değil. Gel şuraya. Git git git. Vur.
Yanına gider misin? Yanına git.
Primo Punch!
Yanına gider misin? Bir dur, yanına git. Heh, tamam bitti. Heh. Kazandık mı? Yes, yine birinci olduk. Aferin.
Ben ben ben.
İkimiz de müthiş oynuyoruz. Tekrar oynayalım. Kay bakalım biraz. Ben de şöyle geçeyim. Arkadaşlar bayağı iyi oynuyoruz ha.
El Primo is here.
Ateş.
Daha değil.
Sin dolor no hay gloria.
Wow, kazandım. Bir daha. Çok basit.
¡Ja, ja, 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 ja!
Bu gülüşü tanıyorum. Bye.
El Primo! Buenas noches.
Kazandım. Al bakalım şimdi sen oynuyorsun. Bu arada arkadaşlar bu da çok güzel oyun. Düz gider misin lütfen? Kaçmaman lazım. Vurman lazım bunu. Hayır hayır burada değil. Burada değil daha. Dur. Yürür müsün bir? Yürü.
The show must go on. Showtime.
Yürü. Bir dakika yürür müsün bir? Ya bir dur atma bir. Vurmaz mısın bir? Ya bir dur. Kazandık aferin. Kazandım. Şimdi başka karakter seçelim. İki görev tamamladım. Bekle. Şimdi şuradan hemen yeni karakterimizi seçelim mi? Yes. Aha kutu. Lütfen yedi çıksın, lütfen yedi çıksın, yedi çıksın, yedi, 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 yedi. Abi kutu. Yedi, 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 yedi. Dur be. Yedi, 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 yedi. Oynayacağız zaten.
Aç mı kaldı?
Açıyorum şunları. Jessie ile oynuyoruz.
Hadi.
Şimdi Jessie ile ben çalılıklardan gitmek istiyorum. Kaybettim. Arkadaşlar kaybettim. İkinci savaşa geçti. Gerçekten Jessie beni bıraktı. Nasıl yani? Ne kaybettim? Al. Bu karakterlerine. Özel güce bas. Özel güce bas.
Kaybettik. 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 Bir daha bu karakterle oynamayacağım gerçekten. El Primo daha iyiydi ya. Bununla oynamayalım biz.
Hadi.
El Primo bırakır mısın be? El Primo daha iyi.
El Primo. El Primo. El Primo.
El Primo ile oynayacağım. Gerçekten El Primo daha iyi. Daha güzel atıyor. El Primo yok. Kesin kazanacağız. İnşallah bunda bütün... Ya gerçekten ben bitirdim.
You lose.
Oh be, kazandım sonunda.
Soy el mejor.
Dedi la.
O zaman olur.
El Primo.
Aha kazandım.
Hani ben?
Al bakalım. Bak kazan ama, tamam mı? Yürür müsün? Düz git. Düz git. Düz. Dur özel savaş. Kazandım. Ben hepim arkadaşlar bu kazandığımla bitiriyorum oyunumu. Bayağı dört görev tamamladım. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Yılbaşınız kutlu olsun. Hemen şu kutuyu da beraber açalım, iki kutuyu. Hadi bakalım. Hadi sekiz sekiz sekiz. Dur. yedi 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 yedi. Diğerini sana açtıracağım. yedi çıksın, yedi çıksın. yedi. Dur, diğerini açtıracağım sana. O mavi. yedi. Çıkmadı. Bunu da sen aç. Hmm, karakter gelmedi. Ver. Başka kutu yok. İnşallah şu mega kutuyu açarız da güzel olur. Bu savaş kutusu, bu büyük kutu, bu mega kutu. Hadi bakalım arkadaşlar, size çok büyük yılbaşı gönderiyorum. Çok iyi olsun. Korona bu yılbaşında bitsin arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çocuk kalın. Sağlıklı olun. Çocuk kalın. Görüşürüz.